Herkese merhaba, ben Sema. Bugün sizlerle keşke lise hayatındayken bilseydim dediğimiz şeyleri konuşacağız. Neden liseyi seçtim? Çünkü lise hayatı bence hayatımızın en önemli dönüm noktalarından bir tanesi. Üzerimizde olması gerekenden daha fazla sorumluluk olduğunu düşünüyorum lisedeyken. En basitinden bahsedecek olursak eğer bölüm seçme mevzusu. Bölüm seçme hala benim travmalarımdan birisidir. on beş on altı yaşındaki bir çocuğun bu sorumluluğun altından tek başına kalkıyor olması bence çok zor bir şey. O yüzden eğer bölüm seçme aşamasındaysanız rehberlik hizmetine danışmaktan çekinmeyin. <laughs> İlk olarak şunu söylemek istiyorum. Çalışmaktan vazgeçme. Çünkü ben istemediğim bir liseye gittim. Ee, ve bu beni çalışmak konusunda gerçekten kötü etkiledi. Kendime şunu demek isterdim. Bu okula zorla gelmiş olabilirsin ama bu seni çalışmaktan vazgeçirmesin. Çünkü ileride hayatını şekillendirecek alan, çalışarak elde edebileceğin bir alan. Ve çalışmayı alışkanlık haline getirmen lazım. Kendime bunu söylemeyi çok isterdim. Çalışmayı alışkanlık haline getirmen lazım. Çünkü üniversitede o kadar çok zorlanacaksın ki çalışmayı alışkanlık haline getirmediğin için. Bir noktada gerçekten artık böyle yeter, pes ediyorum diyeceksin. Bir değil birçok noktada. Ama devam etmen gerekecek. Çünkü bir şekilde kendi yolunu çizmen lazım. Çok zor meseleler. Ne, üniversite konusuna daha sonra yine tekrar değineceğiz. İmam Hatip Lisesi'ne gittim babamın isteği üzerine. Yani onun da kendine göre gerekçeleri ve doğruları vardı. O yüzden pek bir şey söyleyemiyorum. Ee, ama keşke başka <laughs> türlü olsaydı diyorum. İstemediğim liseye gittikten sonra çalışmaktan ciddi manada vazgeçtim. Ve böyle sadece sınavı geçsem yeter kafasındaydım yani. İşte bir gecelik çalışmayla sınavı geçiyordum falan. Ama bunu yapmıyor olmayı <laughs> dilerdim. O zamanlar tabii ki bana çalış Sema yap diyenler oluyordu. Ama bunu on dört on beş yaşındaki bir ergenin anlayacağı şekilde söylemiyorlardı. <laughs> Yani o konuda birazcık sıkıntılı zamanlardı. Haliyle ben de çalışmadım ve mezuna kaldım. Mezuna kalınca da pişmanlıklarım oldu, keşkelerim oldu. O da başka bir videonun konusu olsun. İkinci olarak zorbalara aldırma. Her okulda zorbalar oluyor. Bu bir gerçek. Bizim okulda da vardı. Ve eğer o zamanki Sema'ya dönebilseydim derdim ki ya aldırma, çünkü onların kendileriyle problemleri var veyahut da aileleriyle problemleri var. Kendi hayatlarında problemleri olduğu için, kendileri mutlu olmadığı için başkalarını mutlu görmeye dayanamıyorlar, katlanamıyorlar. Bu yüzden sana sataşıyorlar diyebilmeyi çok isterdim. Bir de onlar haklı değil <laughs> demeyi çok isterdim lisedeki Sema'ya. Çünkü onların dedikleri yüzünden hala hayatımı tam olarak yoluna koyabilmiş sayılmam. Ben ilk zamanlar karşılık veriyordum, sinirleniyordum. Sonradan görmezden gelmeye başladım ve bunu onların daha çok tabiri caizse kudurttuğunu fark ettim.
Ee, bu da haliyle buna devam etmemi sağladı. Eğer bu konuda gerçekten şikayetleriniz varsa, yani birilerinin size zorbalık yaptığını düşünüyorsanız rehberlik hizmetlerine başvurmaktan da çekinmeyin. Hocalarınıza danışmaktan çekinmeyin. Ben çekinmiştim çünkü kendimi çok böyle ispiyoncu gibi hissetmiştim söyleyeceğim zaman. Ama bu öyle bir şey değil, yani bunu söylemeniz gerekiyor. Çünkü tek başınıza baş edebileceğiniz bir mevzu değil. Birilerinden akıl almanız gerekiyor. Birilerinin size yol göstermesi gerekiyor. Üçüncü olarak arkadaşlığı gözünde çok büyütme. Şimdi burada ne demeye çalışıyorum? Arkadaşlığı gözünde çok büyütme derken onların yaptıkları hataları gözünde çok büyütme. Çünkü ben büyüttüm. <laughs> Dönebilseydim lisedeki Sema'ya derdim ki Sema, bu hataları gözünde çok büyütme. Çünkü hepiniz ergensiniz ve hata yapmaya çok müsaitsiniz. Ve hata yaparak büyüyeceksiniz. Yani bunun çok da bir önemi yok açıkçası. Affedici ol diyebilmeyi isterdim. Kestirip atma. Çünkü ben kestirip attım ve hayatımın birkaç senesini onlarsız geçirdim. Çok yakın iki arkadaşım vardı. İkisinin de ayrı ayrı hataları olmuştu. Ee, benim de hatalarım vardı elbette. Ama yani baktığım zaman onlar da kendi açısından haklıydı. Ben de kendi açımdan haklıydım. Ama durum böyle olmamalıydı diye düşünüyorum. O yüzden kestirip atma. Bu konunun üzerine konuş ve konuşarak halledin diyebilmeyi çok isterdim. O yüzden size de bunu söylüyorum. Yani kestirip atmayın. Çünkü ileride pişman oluyorsunuz. Keza ben oldum. Ve sonra onlara tekrar yazdım. Tekrar görüşmeye başladık ve tekrardan çok yakın arkadaşlar olduk. Ha, bu demek değil ki size iyi gelmeyen insanları hayatınızda tutun. Yani tutmaya devam edin. Kesinlikle öyle bir şey yok. Ben size iyi gelen insanlardan bahsediyorum. Ee, size iyi gelmiyorsa eğer, sizi kötü yola teşvik ediyorsa ya da size bir katkısı yoksa, size desteği yoksa, sizin yanınızda olmuyorsa, siz bir şeyler başarmaya çalışırken sizin başarılarınızı kıskanıyorsa mesela, o arkadaşınızın gerçekten arkadaş olduğunu sorgulayın derim ben. Çünkü gerçek arkadaşlar bunları yapmaz. Bir sonraki maddemiz, bu kadar ön yargılı olma. Bunu neden ekledim? Çünkü biz sayısal, sözel, eşit ağırlık olarak ayrıldığımızda sınıfımıza yeni gelenler olmuştu haliyle. Ve o zaman bir kızla <laughs> demiştim ki ben bu kızla hayatta anlaşamam. Sonradan o kız benim çok yakın arkadaşım oldu. <laughs> Klasik. Ve en güvendiğim insanlardan birisi oldu. Hala da öyle. Bu hayattaki en büyük destekçilerimden birisi kendisi. Ve onu çok seviyorum. <laughs> Gerçekten yani Bu kadar önyargılı olma. Çünkü her insanla anlaşamayacaksın diye bir şey yok. Bırak bunu zaman göstersin. Yani anlaşabiliyor musun, anlaşamıyor musun? Bırak buna hayat karar versin. Sen önden peşin yargıya varma. Kitap okumaya devam et. Kim ne derse desin. Boş işler peşinde koştuğunda söyleseler ne okuyor olursan ol, kitap okumaya devam et. Çünkü bu senin hayatını ciddi manada kurtaracak. Kitap okumayı hiç bırakmadım ama ara verdiğim dönemler olmuştu sınav zamanı. Ee, bunu yapma demeyi isterdim açıkçası. Çünkü bunun faydalarını her yerde görüyorum. Yani konuşmadan tut okumaya, okumadan tut yazmaya, hız açısından, düzen açısından her şekilde çok fayda sağladı. O yüzden yapma diyenleri dinleme. Çünkü sırada okunacak milyonlarca kitap var ve bunların birçoğu gerçekten size çok şey katacak olan kitaplar. O yüzden dinleme. Kimseyi dinleme. Bir diğer maddemiz, o defteri kullan. Yani ne demek istiyorum? O kıyamadığın defterler var ya, bunu kendime demeyi çok isterdim. O yüzden şimdi size söylüyorum. O kullanmaya kıyamadığın deftere kıy, kullan. Çünkü mesela şöyle düşünün. Annenizin kutusunu açtınız ve içerisinde iki tane defter var. Bir tanesi dünyanın en güzel defterlerinden birisi ama hiç kullanılmamış. Cildi bile açılmamış. Yani poşeti bile açılmamış. Diğeri de düz, sade, klasik bir defter ama içi dop dolu. Yani şöyle kalınlaşıyor ya defter kullandıkça, öyle olduğunu düşün. İlk önce hangisine bakarsınız? Bunu kendiniz için olduğunu hayal edin. Ve ileride kendinize verebilecek en büyük hediyelerinizden birisinin bu defterleri bırakmak olduğunun farkına varın. Bir diğer maddemiz ajanda kullanmak. Defter demişken bu maddeye değinmesem olmazdı. Eğer ajanda kullanmayı, yani daha doğrusu yazılar yazmayı, defter kullanmayı, düzenli olmayı çok seviyorsanız ya da istiyorsanız ajanda kullanmak kesinlikle hayatınızı daha çok düzene sokacaktır. Ee, ve dönüp geçen seneye bakabilmek, o seneki düşüncelerinizi görebilmek çok büyük bir lütuf. En ufak şeyi bile yazıp üstünü çizmek ve onu kafada hallettim düşüncesine girmek çok güzel bir his. En basitinden bahsediyorum. Mesela odanızı toplamak. Yani odayı toplamak maddesini deftere yazdınız ve sonra üzerini çizdiniz. Bu size kafanızda inanılmaz bir rahatlık sağlayacak. Yani ne bileyim, günde iki buçuk litre su içmek mesela yazdınız ve üstünü çizdiniz. Tamam diyorsun ya, hiçbir şey yapmasam bile bugün şunları yaptım diyorsun mesela ve bu sizin içinizi rahatlatıyor. Son olarak bir tutkun varsa bekleme ya da erteleme. Burada neyi kastediyorum? İleride daha iyi yaparım diye kendinizdeki o tutkuyu ertelemeyin.
Mesela benim bir arkadaşım var ve yazı yazmakta gerçekten çok iyi olduğunu düşünüyorum edebiyat alanında. Ama mükemmeliyetçi olduğu için ilerisinde daha iyi yapabilirim diye kendisine engel olmuş. Oysa yazmaya devam etseydi eğer kendini böyle böyle geliştirecekti ve şu anda belki de kendi yolunu çizmiş olacaktı. O yüzden siz bunu yapmayın. Eğer bir tutkunuz varsa bunun peşinden gidin. Bu başka bir şey de olabilir. İlla yazı yazmak değil, dil öğrenmek olabilir. Mesela e, oyun oynamak olabilir. Oyun oynuyorsanız eğer yabancı dilde oynamanızı tavsiye ederim. Çünkü bu yabancı dilinize çok büyük katkı sağlayacaktır. E, müzik dinlemek olursa eğer mesela e, müzikleri başka dillerde dinleyin ve o dillerdeki kelimeleri anlamaya çalışın. Bu da size yine çok büyük katkı sağlayacaktır. Eğer bu video doğru kitlenin eline düşerse bu dediklerimi not edin. Bir yerlere yazın. Çünkü ben bunları not edebilmeyi, yazabilmeyi çok isterdim zamanında. Umarım hayatınızda her şey yolunda gider ve çok güzel geçer. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.